Arkamda gördüğünüz yer Siirt. Daha önce hiç Siirt'e gelmedim. Siirt inanç turizminin öne çıktığı bir yer ama aklımda çok fazla soru var. Bıttın sabunu gibi. İsterseniz hep beraber bu sorularıma yanıt bulalım. Buyurun, Siirt başlıyor. Siirt Saat Kulesi, Siirt Meydanı'nda bulunan bu saat kulesi 1905 yılında yapılmış. 1975 yılında da tekrardan bir hani yıpranmalardan dolayı bir yenileme çalışması olmuş. İkinci Abdülhamit'in Türkiye'de birçok yere yaptırdığı saat kulelerinden biri de Siirt Meydanı'nda. Bizim ekipte çok var, çok kel var ve çok mağduruz bu konudan. O yüzden de çekimleri etkiliyor, o kadar diyeyim sana. Mümkünse acaba bıttım sabunu kafaya mı sürülüyor?
Genelde saç dökülmesini, kepeklenmeyi, pullanmayı, günlük bakım olarak yüz temizlik sabunu olarak da iyi geliyor.
İyi geliyor.
Evet.
Peki her yer sabun burada. Yani şundan mesela bir arkadaş, sadece bir arkadaşımız bundan kullanabilir bizim ekipte çünkü mağdur.
Evet. Evet. Şimdi bu sabun genelde bıtım yağının en yoğun olan sabunumuzdur. Kokusuna bakarsanız böyle bir kokusuna bakın. Böyle buram buram bir menengiç kokusu, bir çenene.
Oo, çok güzelmiş. Bunu böyle kafaya mı sürecek arkadaş?
Yok, biz onu keseceğiz. Şu şekilde olduğu gibi biz kesiyoruz. Kimileri bıtım ne olduğunu da haklı olarak bilmiyor. Buna genelde menengiç diyen var, çiklenbik diyen var, çenene diyen var, çıtı pıtı diyen var. Bizim bu bölgede bıtım olarak biliniyor.
Ya kokusu çok enteresan. Bu kokuyu sen mi katıyorsun, kendi kokusu mu?
Evet. Yok, kendi doğal kokusu.
İnanılmaz güzel kokuyor.
Yok, evet.
Bıttım sabunundan küp küp alıyoruz efendim. Giderken cebimize koyuyoruz, götürüyoruz. Hem iyi bir hediye, güzel bir hediye buradan Siirt'e geldiğinizde alıp gidebileceğiniz bir şey. Hem de merkezinden alıyorsunuz. Doğru mudur?
Aynen öyle.
Siirt'te inanç turizminin önemi büyük. Bu anlamda en fazla ilgi gören yerlerden biri Veysel Karani Türbesi. Veysel Karani Yemen'de doğmuş, büyümüş ve zamanında Hazreti Muhammed'i görmeye gitmek istiyor. Fakat annesi kör olduğu için çok uzun sürede bırakamıyor annesini yalnız. Gidiyor görmeye, çok uzun yol kat ediyor fakat göremeden geriye geliyor. Bunu duyan Hazreti Muhammed de kendi hırkasını Veysel Karani'ye hediye olarak gönderiyor. Bugün Hazreti Muhammed'in hırkası İstanbul'da Hırka-i Şerif Camii'nde Ramazan ayının son 15 gününde sergileniyor. Veysel Karani'nin 3 tane türbesi yapılıyor. Bu türbelerden bir tanesi Şam'a, bir tanesi Yemen'e, bir tanesi de Siirt'e. Şu anda Şam'daki maalesef yıkılmış 2 tane türbesi var. Bir tanesi Siirt'te.
Gördüğünüz türbe Erzurumlu İbrahim Hakkı'nın hocasının türbesi. Kendisi de burada yatıyor. 18. yüzyılda yaşamış bir kişi. Önemli bir kişi çünkü Marifetname'nin yazarı kendisi. Hocasına olan vefasını göstermek için belki de dünyada ilk kez bir şey denemiş ve başarmış. Gün doğduğunda, ekinoks döneminde gün doğduğunda günün ilk ışıkları Tillo Kalesi'ne doğuyor. Tillo Kalesi'nden bir düzenekle o güneşin ışıklarını buradaki kulenin tepesine yönlendirmiş o zamanlar. Sonra da oradan da yansıtarak şurada bulunan delikten içeriye sandukanın başucuna denk getirmiş ışınları. Eğer ekinoks dönemi gelirseniz buraya siz de şahit olabilirsiniz. Siirt Ulu Camii'ye geldik. Bu cami 1129 yılında tadilat görmüş. Hadi bakalım. Daha o yılda tadilat görmüş. Daha öncesi de var bu caminin. Daha önce birçok cami gördük ama Siirt Ulu Camii'nin mihrapları bir başka. Mihrapları, evet yanlış duymadınız. Tam 5 tane mihrap var. Bunların ikisi çocuklar için yapılmış, çocukların namaz kılmaya özendirilmek için yapılmış mihraplar bunlar. Hatta içlerine çini kaplamalar yapmışlar, yıldızlar falan. Yani çocuklar özensinler, namaz kılsınlar diye. Çok ince düşünülmüş bence. Harika. Ama isterseniz diğer mihrapların da hikayesini anlatayım. Gel benimle, gel benimle kardeşim. Bak burada bir mihrap var. Bak şurada bir mihrap daha var, gördün mü? Bak şurada bir mihrap daha var. Üçüncü mihrap. Toplamda 5 mihrabımız var. Bunun nedeni ne? Bunun nedeni 3 farklı mezhebin ibadet etmesi. Yani bu cami yapılırken bu kadar ince düşünülmüş, bu kadar güzel düşünülmüş. Yani bu caminin enerjisi çok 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 daha güzel.
Hiç aklınızda olmayacak bir şeyle karşı karşıyayız şu anda. Ne biliyor musunuz? Eğer. Şimdi bu eğer macerası nereden geliyor? Yani atçılık mı var? Dede de mi eğer yapıyordu? Nereden geliyor abi?
At sevgisi bizde dededen kalma bir şey. Bazen yırtık sökük olan eğerleri tamir ediyorduk. Biz kendimiz tamir ediyorduk, yapıyorduk. Yavaş yavaş bağlandık bu işe.
Mesela bir eğer, normal bir eğer kaç günde yapılıyor?
En azından 3 günde, en azından. Bazı eğerler de 10 günümüzü de alıyor. 15 günümüzü de alan eğerler de var.
Yani benim eğer konusunda hiçbir fikrim yokken şu anda bir bilgi sahibi oluyoruz.
Evet.
Hiç hesapta yokken neler öğreniyoruz ya? Bak. Eğere bak.
Hep el emeği, göz nuru, sabır iş ve bir işi severek yaptın mı başarırsın. Sevmedin mi beceremezsin zaten.
Buradan çıkıyor te Amerikalılara, te İngilizlere, Fransa'ya.
Fransa'ya, İngiltere'ye, İtalya'ya gönderdiğimiz eğerler de var.
Normalde heybe nedir abi? Ata bineceğiz. Onun üstüne rahat, konforlu binmek için yapılır. Ama bunların cinsleri varmış. Bu cinslerden bir tanesi galiba askeriye için.
Doğrudur.
Askeriye için olunca böyle şeyler ekleniyor bunlara. Bunlara kılıçlar takılıyor, silah kılıfları, tüfek kılıfları takılıyor efendime söyleyeyim. Tabii mataralıklar. O zaman bunun emeği daha fazla oluyor.
Daha fazla oluyor.
Evet. Evet abi.
Şuraya da ayağını hafiften koyabilirsin.
Öteki de bu. Mucir abi ellerine sağlık. At da çok güzel, eğer de çok güzel. Vallahi böyle bir deneyimimiz oldu. Kaldığımız yerden Siirt'e devam. Hadi yürü. Çat. <laughs> Deir Mir Yakup Manastırı arkamdaki manastır. 6. yüzyılda inşa edildiği düşünülüyor. Burası Katolik Süryanilerin bir merkezi, yani Keldanilerin bir merkezi oluyor. Açıkçası ayakta kalan yerlerine baktığınızda çok ihtişamlı bir yer. Burası restore edilecek ve eski muhteşem görkemli haline geri gelecek. Nerede? Siirt'te.
Botan Kanyonu'nda Delikli Taş'tayız. Aşağıda Uluçay var. Yükseklik 350 metre. İnanılmaz bir görsel. Eğer Siirt'e olur da gelirseniz burayı mutlaka görün. Ama benim yaptığımı yapmayın. Şu anda kamera demirlerin arkasından çekiyor. Ben özel izinle girdim buraya. İnanılmaz korkunç bir yer. Çok güzel. Yani buralardaysanız Siirt'te burayı görmeden bir yere ayrılmayın. Siirt'i falan gördüğümde demeyin sakın. <laughs> Zamanında gençler karadan bu dikili taşı, arada yaklaşık 4-5 metre fark var. Onu da nasıl oluyor bilmiyorum ama zamanında hani erkeklik gösterisi olarak oradan bu taşa atlarlarmış. Bu taş böyle dümdüz aşağı inen boru gibi bir taş. Yani düştün mü aşağı 350 metre var. Yani nasıl bir gösteridir bu, nasıl yapmamışlardır diye düşünüyorum. Şimdi ama güvenlik önlemleri alınmış. Artık öyle şeyler yok. Yasak. Yasak ama inanılmaz bir yer. Burası inanılmaz bir yer, aramızda kalsın.